Ferda Hocam merhaba.
Merhaba.
Bugünkü literatür özetinde bize neden kız çocuklarında özellikle daha çok DEHB düşünmeli, daha ayrıntılı anamnez, test, klinik gözlem yapmamız gerektiğini anlatacaksınız. Sizi dinliyoruz.
Elimde harika bir literatür var. İki tip çalışma yapılmış burada. Bir kliniğe gelen çocuklar bakılmış, bir de bir taraması, seçili bir yerde bir toplum taraması yapılmış ve orada görülmüş ki bir, genel popülasyon olarak bir sürü çocuk zaten tanı alamıyor. İki, kız çocukları sıklıkla tanıdan kaçıyor ve kliniğe gelen, tanı alan çocuklarda erkekler çok daha sık. Oysa toplum taraması yaptığımızda kız erkek neredeyse birbirine yakın. İki, klinikte tanı alan çocukların çoğunda kombine tip, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun kombine tipi baskın. Yani hem dikkatsizlik hem dürtüsellik ve hiperaktivitenin olduğu grup. Ama tanı alamayan, kliniğe gitmeyen çocuklarda dikkatsizlik baskın. Özellikle de kız.
Bu hem kızlarda hem erkeklerde mi?
Hem kızlarda hem erkeklerde ama bu oran kızlarda çok daha fazla.
Evet.
Bunlar sessiz, sakin, dışarı bir sıkıntı vermeyen, dürtüselliği olmayan, hiperaktivitesi olmayan, davranış kusurları olmayan çocuklar. Ama o çocuklar yine dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu ve çok ağır bedeller ödüyorlar. Bunu özellikle Yankı hocamdan dinlemiştim, Yankı Yazgan'dan. Tanı alamamış, dikkatsiz, pozitif semptomları, hani dürtüselliği, hiperaktivitesi, davranış bozuklukları olmayan çocuklar tanı alamıyorlar ve çok ağır bedeller ödüyorlar. Duygusal yıpranmaları oluyor. Başka şikayetler ekleniyor ve aslında o başka şikayetlerle kliniğe gidiyorlar. Anksiyeteyle, depresyonla, özellikle kız çocukları. Yani aslında pozitif ayrımcılık kesinlikle uygulanmalı. Kliniğinize gelen her kız çocuğuna bu gözle bakmayı unutmayın. Depresyonla gelmiş olabilir size, kaygı bozukluğuyla gelmiş olabilir, uykusuzlukla gelmiş olabilir, yeme bozukluğuyla gelmiş olabilir. Lütfen aklınıza dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gelsin ve bu yönde mutlaka bu kişiyi araştırın.
Bu literatür hangi sene nerede yapılmış?
Bu literatür 2019 senesinde yapılmış ama çok geniş bir popülasyonda yapılmış ve çok vurucu sonuçları var. İsveç ve İngiltere menşeli bir çalışma.
Biz literatürün PDF'ini de yollayacağız arkadaşlarımıza. Başka çalışmalar da var bunun gibi kızlarda yapılan. Bir de Nahit hocamızın yazdığı özellikle kızlarda DEHB ile ilgili güzel bir kitabı da var. Onu da önereceğiz. Bu konuyla ilgili bir farkındalık yaratacağız.
Kesinlikle. Evet, kız çocuklarına dikkat diyoruz.